Şu anki durumda. Yani hastayı öldürüp, yani canlı canlı, pardon, canlı canlı bir hastayı gömmek pek mantıklı gelmiyor arkadaşlar. Yani gücümüzü zenginleştirme yönünde kullanalım. Deneyelim. Yani soğuk büfelerden, yani hiç mi kullanmadınız soğuk büfeleri? Yani birçok insan kullanmıştır eminim. Veya şurada daha önceden şey vardı, salamlı tostlar vardı, o bile kaldırıldı. Aslında bunların hepsi bir şeylerin gidişatı, bir şeylerin göstergesi. Yani dediğim gibi 85-86'lardan beri sürekli dayatılıyor, her şey kötüleştiriliyor ve alternatif olarak, tek çözüm olarak da özelleştirme önümüze konuyor. Ha bu biraz şey, karşı çıkılması gereken bir nokta. Yani çözüm özelleştirme değildir her zaman. Ya ama getiririz buraya soğuk büfeyi veya işte ne bileyim ekstra bir takım şeyler. Ve insanlar hala memnun değilse bir forum daha yaparız, anket yaparız, tartışırız. Ne bileyim, BLTM çıkıyor, BLTM'de yazılarınız çıkar. Yani bu BLTM artık tek kişinin veya tek bir grubun falan bir sesi değil. Bizim amacımız herkesin sesi olmasıydı. Ya bu noktada yakında bir toplantı da yapmayı düşünüyoruz. Yani amaç sadece kantinin değil, bütün kimya bölümü sorunlarına el atabilmek. Şu anki en acil kanayan yara kimya bölüm kantini olduğu için öylesine acil bir forum koyduk. Yani benim kendi düşüncem, tekrarlıyorum, lütfen hastayı gömmeyelim. Daha ölmedi.
Ya şimdi bir takım fikirler ortaya atılabilir. Ya
Şu anda kantinimiz için en iyisi, onu geliştirmek için ne yapabiliyorsak bir yapalım, bir deneyelim. O elimizde. Özelleştirmeden geri dönmek çok zor. O yüzden kantinimiz için en iyisini, geliştirmek için en iyisini bir yapalım, bir görelim. Eğer hala iyiye gitmiyorsa, ya bölüm başkanımızdan da kantinler amirlerine de gidip görüşelim. Yani arkadaşlarımız bu işleri başlatmış, biz de destekleyelim onları. Eğer gerçekten hala memnun kalmıyorsak, nasıl olsa herkes özelleştirmek isteyenler, dışarıdan satın almak isteyenler hazır. Hepsi kapışacaktır o zaman. Şunu bir deneyelim, yapamazsak şayet, ondan sonra zaten herkes gelip kapışacaktır kantine, o zaman özelleştiririz. Ama önceden bir çaba gösterelim. Arkadaşımızın dediği gibi hastayı canlı canlı gömmeyelim. Bir çaba gösterelim. Olmazsa ondan sonra tek çare belki bizim zamanımızda olur, belki bizden sonraki arkadaşların zamanında olur. Hoşlarına gitmezlerse özelleştiririz. Ama önce bir çabalayalım, bir deneyelim.
Farklı görüşü olan var mı arkadaşlar? Daha farklı şeyler söylemek isteyenler var mı?
Ben bu sabahleyin bir şeyler yazmıştım, kafama takılanlar diye. Bunu okumak istiyorum. Kimileri 80 sonrası politikayı, kimisi toplumun yapısının bozukluğunu, kimisi sevgi eksikliğini, iletişimsizliğini sebep gösterirdi. Günden güne daha fazla yaşanan çarpık ilişkilere, eğitim sistemindeki bozukluğa, ekonomik iflasa ve aklınıza gelen olumsuzlukların hepsi. Sebep ne olursa olsun şu bir gerçektir ki yaşadığımız her olumsuzluktan sonra sabır katsayımız büyümektedir. Geçen yılın başında 400 bin lira olan öğrenci harçlarının tam %300 artacağı hiç aklınıza geldi miydi arkadaşlar?
Artması gerekiyorsa da bu kadar mı artmalı? Gerçekten bu miktarın enflasyona doğru orantılı arttığını düşünsek bile en fazla olacağı 800 bin lira değil miydi? Ne oldu yani ücretler arttı da? Size ek olarak laboratuvar mı verdiler? Laboratuvar malzemenizi ücretsiz mi sağladılar? Yurtlarınızın ücretini mi düşürdüler? Kütüphanenizi mi yenilediler? Metroyu tekrar ücretsiz mi yaptılar? Ulaşımınızda katkıda mı bulundular? Ya da öğrenci kimliğinizde yaşadığınız bir problem çözüldü mü? Geçen yıla oranla bir karşılaştırma yaparsanız sizi ekonomik yönden rahatlatan ne oldu arkadaşlar? Bu paralarla ne yapılıyor? Eğer bir şeyler yapılıyorsa niçin okulun en önemli faktörü olan öğrenciye anlatılmıyor, sunulmuyor? Daha yıllarda yurt ücretleri, ulaşım ücretleri, kantinlerdeki fiyatlar, artışlar enflasyon denilen canavara yenilmemiştir. Öğrenciler kar güdülmek amacıyla görünen banknotluk görüntüsünde değillerdir. Fakat şu son 3 yıldır yaşanan özelleştirme dalgası ODTÜ'yü de iyiden iyiye sarmaya başlayınca öğrenciler öğrencilik görüntüsünü yitirip altın yumurtlayan tavuğa büründüler. En son yaşanan kantinlerin özelleştirilmesi konusuna gelelim. Kantinler yavaş yavaş özelleştiriliyor. Sebep olarak da kantinin temizliği, dekorasyonu, kalitesinin artması, idari sorunlar gösteriliyor. Burada şu soruyu sormalıyız. Gerçekten bu sorunlar aşılamayacak kadar zor mu? ODTÜ'nün bu mali sorunu aşacak yok mu? Bunlara ek olarak şunları da sormak durumundayız. Gerçekten kantinler kar etmiyor mu? Ekonomik durumu iyi olan zaten Tilya ya da Bimpi ediyor. Diğer insanların durumu ne olacak? Kantinleri özelleştirmenin mantığı nedir? Kantinlerin özelleştirmesinin ODTÜ'ye ne faydası olacak? Kantinlerde şu andaki fiyatlar özelleştirince, kantindeki şu andaki fiyatlar özelleştirince milattan önce hangi tarihe gelecek? Gerçekten elinizi vicdanınıza koyup şunu söyleyebilir misiniz? Özelleştirme öğrencilerin yararına olacak.
Falan söyledi.
Sonuçta hanımefendi falan değil.
Ya sen söyle tamam mı? İnsanlar o zaman pek dinlemedi yani.
Yani burası bir kantin.
Şimdi sen konu buraya geldi ya.
Sonuçta işte kantinde çay, ne bileyim sucuk falan ya da bir falan gibi herhalde.
Yani insanlar konsantre oldu tamam mı? Yani özelleştirmesi nasıl özelleştirmesi? Peki ben gittim de dediler hani ki şunlar olsa bile oluyor.
Yani yemekhane var, kimya var, burası olabilir.
Bölüm başkanı da bitiyor kadar mesela.
Yani sonuçta burası bir bölüm kantini. İşte daha çok bölüm öğrencilerine hitap eden, bölüm personeline ya da ne bileyim akademik idari. Buraya hitap eden bir kuruluş, kurum. Bizim yani.
Kesinlikle katılıyorum hocam. Kesinlikle doğru.
Dolayısıyla burasının işte çok curcunalı bir hale getirilmesi, işte ne bileyim ben döner kokular içerisinde bilmem ne olması, işte bizim kantini görüyoruz. Yani tabii ben yani görüyorum, bilmiyorum, bazıları bunun şeyinde olabilir, yani yanında olabilirler. Burada benim amacım güzel bir çay içmek, ucuz bir çay içmek, içinde malzemesi bol olan bir tost yiyebilmek, bir iki bisküvi yiyebilmek, belki soğuk bir işte ne bileyim ben dil olabilir, Rus salatası olabilir, bilmiyorum. Bunun gibi aperatif bir takım şeyler yiyebilmek.
Ve yediğim şeylerin temiz olmasını istiyorum. Buna gerektiği zaman da müdahale edebilmek istiyorum ki bence edilebilir. Eğer eleştirisi varsa <coughs> bardaklar pistir, ne bileyim ben, ilişkiler kötüdür. Tabii bunları kurmak insanların elindedir yine. Eleştiri getirirsiniz. İşte hocam bu pistir diyebilirsiniz. Ne bileyim icabında yardım edersiniz. Yani sonuçta bu bölüm bizim. Öyle değil mi? Yani her şeyi de başkasından beklememek gerekiyor. Eleştirimiz varsa bölüm başkanlığına gidelim. Ne bileyim burada bir pano kurulsun. İşte öğrenci panosu var zaten. İşte personel, her türlü personel, idari, akademik ya da öğrencilerin hepsi oraya eleştirilerini koysunlar.